Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün size Thomax marka şarjlı araç yıkama makinesini göstermek istiyorum, tanıtmak istiyorum. Biliyorsunuz son zamanlarda araç yıkama fiyatları arttı. Bu yüzden ben de kendime göre böyle bir çözüm buldum. Bundan sonra aracımı kendim bu yıkama makinesiyle yıkayacağım. Görüldüğü üzere yıkama makinemiz bu şekilde. Şurada Thomax marka ve modeli 8106 şarjlı pil şarj edilebiliyor. Şu şekilde bir şarj aleti mevcut. Şurada çantası şu şekilde. Çantasından bir adet şöyle kullanma kılavuzu çıktı. Bir adet şöyle köpük yapmak için bir aparat çıktı. Daha sonra şöyle uç çıktı. Ve yıkama sıklığını arttırmak için de farklı bir uç daha. Yani toplam iki uç var. Bu şekilde. Şu şekilde borusunu şu aparatlarla makineye bağlıyoruz. Şimdi şu şekilde bir ucunda filtresi var. Filtreyi şu şekilde kovanın içine bırakıyoruz ve aracımızı yıkamaya başlıyoruz. Görüldüğü üzere kullanımı gayet basit. Su debisi de bence araç yıkamak için yeterli. Bu şekilde aracımızı yıkıyoruz. Pili ortalama yarım saat gidiyor. Bence fiyatına göre fiyat performans oranı olarak gayet güzel bir ürün. Aracını kendisi yıkamak isteyenler için ben tavsiye ediyorum. Fiyatı da gayet uygun. İnternet sitelerinde bulabilirsiniz. Bu şekilde aracını kendi yıkamak isteyenler için bu makineyi tanıtmak istedim. İzleyenlere teşekkürlerimi sunarım. Alacak olanlara şimdiden hayırlı olsun diyorum.